Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha doğrusu kanalımıza hoş geldiniz. Şu an tek açılış yaptığım için kanalıma demek istedim sanırım. Arkadaşlar ortalığı temizleyeceğim. Ortalığı temizleyeceğim derken kızartma yaptım. Ocak haliyle battı. Bulaşıklarımı yıkadım. Yarısını makineye yerleştirdim. Üşendim. Ondan sonra kompostomu yaptım. Komposto burada çok güzel oldu. Nasıl yaptım? Arkadaşlar vişne, elma kaynat yaptım bahçemizin de. Şunu da çöpe atayım. Çok fazla yer kaplamasın diye bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Çöpte yer kaplamıyor. Bu şekilde atayım. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Şu şöyle göstereyim. Satılıyor ya. Asperox mudur? Sarı güç diyor. Bundan sıkacağım sağa sola. Şöyle. Öncesinde de sıktım arkadaşlar. Beklettim. Şuraları da sıkacağım. Çünkü buralarda da yağ lekeleri var. Aspiratöre hiç <laughs> dokunmayacağım çünkü şöyle kamerayı bir ayarlayayım arkadaşlar ben. Şöyle sizler de görün. Şimdi arkadaşlar şu demirlerle telleri alacağım. Bakar mısınız leke nasıl çıkıyor? Elimde hemen böyle bir kahverengi şey oldu. Bu arada çaydanlığı da arkadaşlar Domestos kullandım. Çamaşır suyu. İçi böyle hafif sararmış. Onu da dedim iyice şey yapayım. Elime de eldiven taktım. Çünkü neden? Hemen söyleyeyim arkadaşlar. Hastanede çok fazla dezenfektan kullanmaktan dolayı benim ellerim böyle yara oldu. Yani yara derken derilerim soyuluyor. Bakar mısınız kire? Ocağın kiri. Bu bezi kullanmayayım. Annem kızar. Şunları alayım. Bunları da çamaşır suyuna yatırayım. Çamaşır suyuyla mı yıkanıyor? Neyle yıkanıyor? Ben de bilmiyorum ama bugün bir şeyler yapıyoruz işte. Şu diğer sarı bezi alacağım. Bir suyunu sıkayım. Bunu kullanmayayım. Annem bunu silersem kızar. Arkadaşlar şimdi şöyle şu ocağın şu köşeleri var ya, köşelerine normalde süngerle yapıyor bizimkiler ama ben süngerle yapmayı sevmiyorum. Böyle bez yaptığım zaman daha iyi oluyor. Şu sağda solundaki lekeleri iyice güzelce bir çıkartayım şöyle. Belli bir süreden sonra arkadaşlar en güzel ocak, annem hep beyaz der. Beyaz ocağı daha çok sever. Siyah da leke oluyor diyor. Bilmiyorum sizin düşünceniz. Ay buraları hep akıyor ama ya bu araları ben unuttum. Ah be Gülcan, ah be Gülcan. Neyse ki önce şuraları bir sileyim. Arkadaşlar aynı bezle siliyorum. Çünkü aşağıya doğru akıyor. Burayı sonra temiz bir bezle iyice sileceğim.
Temiz bir bezle sileceğim sonrasında. Şöyle. Heh. Şurayı da şöyle yapalım. Bura kalabilirmiş aslında. Heh. Lekeler oluşuyor arkadaşlar belli bir süreden sonra. Yağ lekesi. Bugün fayansları sileyim dedim. Annem de bahçeyle uğraşıyorum derken yoruluyor kadıncağız. Ne yapsın? Şimdi bu ocağı ben güzelce sileceğim arkadaşlar. Şöyle bastıra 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 iyice. Normalde arkadaşlar kimleri karbonatla siliyormuş. Karbonat. Duydunuz mu? Yani karbonatla silen var mı? Ben karbonatı duydum ama yani karbonatla da silinir mi bilemedim. Şöyle. Şurada lekeler var ya. O lekeleri iyice bir şöyle ovuştura ovuştura, yemek lekeleri işte. Yanıyor. Ondan sonra çıkması zorlaşıyor. Şöyle. Önlük de yok <laughs> arkadaşlar. Önlük sanırım tandırda. Ekmek falan yapıyor ya annem. Bir şeyler bükme bükme yaptığından dolayı bulamadım. Oy. Kollarımda hiç derman kalmamış. Gerçekten yani şu bileğim şurası böyle direkt bir ağrı moduna geçiyor. Hiç. Diyeceksiniz Gülcan ne yaptın da yoruldun. Arkadaşlar hastane insanı vücudan yani bedensel olarak gerçekten çok yoruyor. Yani ben yatmasam da, ben hasta olmasam da o hastanede en çok zaten refakatçi derler ya, o yorulurmuş. Gerçekten de öyle oluyor. Şimdi şu bezimi bir yıkayayım arkadaşlar. Şuraları şöyle tertemiz oluyor direkt yani. Arkadaşlar niye böyle yaptın diyeceksiniz. Çünkü içine kaçsın da istemiyorum. Ondan dolayı şimdi normalde şunlar çıkıyor. Babamın çıkardığını gördüm de şimdi ne olur ne olmaz babamın normalde çıkardığını gördüm. Heh. Şu bezi bir yıkayayım. Şu bez. Bunu bir iyice deterjanından arındırayım. Çünkü her şey bakın köpük. Bunu bir temizleyeyim.
Bu arada arkadaşlar şeyler de çok güzel oluyor ha. Tel var ya tel. Ocağın üstü. Şöyle iyice bir yıkayayım iyice. Deterjan kalmayacak şekilde. Suyunu da güzelce sıktım. Burayı ayrı bir bezle tekrar sileceğim. Burayı ayrı bir bezle tekrar sileceğim arkadaşlar. Sürekli ev temizliği yapan biri değilim. <laughs> Eninde sonunda temizlik yaparken hatalarım olabilir arkadaşlar. O yüzden kusuruma bakmayın. Sürekli temizlik yapmıyorum dediğim gibi. Şu an şöyle temiz bir su yapacağım tekrar. Aha, eldiven yırtılıyordu. Şöyle temiz bir su yapacağım tekrar. Ama temiz oldu yani. Hani ben sadece yüzeysel siliyorum ama temiz olacak gibi. Şuraya süpürge falan tutacağım. Hah. Ya bu ufak tefek lekeler olacak herhalde ya. Bir kere daha bezimi, birkaç defa daha doğrusu şey yapacağım. Temizleyeceğim. Sonra tertemiz iyice sileceğim arkadaşlar. Bence sizleri de çok fazla tutmayayım ben. Şuraları toparlarken, sağ solu toparlarken görüşelim. Mutfağın en temiz halini göstereyim sizlere. Sizleri de çok sıkmayayım istiyorum. Arkadaşlar ocağı sildim tertemiz. Bütün işlemlerim bitti. Şöyle ocak silimim bitti. Yorulduk ama arkadaşlar şöyle kettle'ın elini yüzünü de sileyim de. Bir de arkadaşlar size bir püf nokta vermek istedim. Şimdi kettle'ın içine birazcık su ekleyeceğim. Su ekledikten sonra şu limon tuzunu bulursam, harbiden limon tuzu nerede acaba? Şu mu ki? Bu tuz mu? Limon tuzu mu? Bir bakayım. Evet, gene batırdık ortalığı. Hı. Limon tuzu bu. Bu arada kettle'ımın ağzı bozuk. Arkadaşlar bizim kettle'ın içi şöyle göstereyim. Buranın suyu çok fazla kireçli olduğundan dolayı şöyle görüyorsunuz içindeki kireci. Ben içine biraz limon tuzunu koydum ya. Bakın limon tuzu koydum. Bakın şu şekilde. Şimdi ben bunu alacağım. Burada kaynatacağım.
Gene kireçleniyor ama yapacak bir şey yok. En azından az da olsa kirecini arındırabiliyoruz. Hemen suyumu doldurup geliyorum. Suyumu doldurdum arkadaşlar. Suyumu şu şekilde koyuyorum. Açıyorum. Bu arada ben şöyle şunun elini, sağını, solunu iyice bir sileyim. Aslında yeni bir tane kettle almak lazım da işte. Annem idare ediyor. Kettle'ımız güzelce kaynayacak arkadaşlar. Güzel güzel kaynaması lazım. Bulaşıkları falan kaldıracağım. Şimdi buraya babam gelecek arkadaşlar. Babam geldikten sonra süpürge asmaya karar verdim. Çünkü babama da yemek yapmam lazım. Mutfak gene batacak. Gene batacağından <laughs> dolayı da dedim ki bugünlük videomu böyle sonlandırayım. Ocağımı sildim. Kettle'ımın içini temizleyeceğim. Nasıl temizlediğimi de göstermek için istedim. İçindeki o kirecin çıktığını size göstermek istiyorum. Hem de bunu paylaşayım dedim. Ocağım da bu arada pırıl pırıl oldu. Şöyle göstereyim. Ocağımı da çok güzel bir şekilde sildim. Bakar mısınız? Tertemiz oldu. Ellerime kollarıma sağlık. İçeride de bu arada bunları kurumasını beklerken içeride de birkaç tane ablamla bir video çekmiştik. Doğum günüyle alakalı bir video. Çok duygusal bir anda o. <laughs> Aklıma geldi. Az önce izlerken de tekrar bir duygusallığa bağladım, bağlamadım diyemem. Gerçekten güzel günlermiş. Yani güzel günler olarak hatırlamak istiyoruz. Her ne kadar kötü de olsa güzel günler olarak hatırlamak istiyoruz. O yüzden içeride video düzenledim. Buraya geldim tekrar. Ondan sonra bu arada komposto yapmıştım. Kompostoyu da şeye koydum hemen. Tavuklara da işte şeyini verdim. Kalan posasını. Posa mı denir? Onu verdim tavuklarda. Tavuklar da onu yedi. Biraz üstlerini <laughs> batırdım. Arkadaşlar şu güzelce kaynasın. Ben size içini göstermek istiyorum. Nasıl o kirecin söküldüğünü göstermek istiyorum. Arkadaşlar hatırlarsanız kettle'ın içini göstereceğim dedim ama babam geldi. O sıra zarfında da unuttum. Yine var arkadaşlar. Yok diyemem. Çok fazla da koymadım zaten. Şöyle. Şöyle dökeyim. İçini göstereyim arkadaşlar size. Biraz daha koysak biraz daha iyi olur arkadaşlar. Yani ama yarısından çoğu kireç sökülmüş gördüğünüz gibi. İyi olmuş. Arkadaşlar eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.